Saldırıyor. Saldırıyor kanka, ben alttayım, beni kurtar.
İki tane.
Beni kurtar.
Çık kanka, molotof atacağım. Nerede o molotofum?
Önünde kanka, adam önünde. A, ok atıyorum kanka.
Molotofu yakmayı unuttum. Saldırıyorlar.
Ağacın altında dönüyorlar kanka.
Kanka bunlara ateş et, altımda biriktiler.
Bekle dur.
Neredeler?
Bana dön, bana gelme, benden uzaklaş.
Kanka o bebekleri öldür. İki tane olduklarını biliyordum.
Benden uzaklaş, ben açı göremiyorum.
Ha, sen öyle kal kanka, ben görüyorum. Saldırmıyorlar şu an.
Çünkü hasar veremiyorum.
Kanka hiçbir şey yapamıyorlar. Ağaca da vurmuyor salak. Aha.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oh, <laughs> ok atıyorum kanka. Oğlum her yeri yıkıyorlar.
Ne bet götü var. Ne bet götü var.
Ölme Johnny. Öldü bir tanesi. Bir tanesi öldü. Ok atıyorum ok.
Ben kesiyorum kanka, devam et.
Atıyorum atıyorum. Bir sürü ok sapladım. O da öldü. Oh.
Kestim kanka, yarım saattir katanayla ne kestim var ya.
Kanka. O neydi lan? Ben bunu kayıt alıyorum usta.